Tekno Bilim Adamı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iPhone'unuzda aynı anda iki uygulamayı nasıl açabileceğinizi anlatıyorum. iPhone'unuzda tam anlamıyla iki uygulamayı yan yana açmak mümkün olmasa da, resim içinde resim ve hızlı uygulama değiştirme özelliklerini kullanabilirsiniz. Örneğin, bir video izliyorsanız, ana ekranınıza döndüğünüzde video küçük bir pencerede oynamaya devam eder ve aynı anda başka bir uygulama açabilirsiniz. Ayrıca, ana ekrana hızlıca dönüp sağdan sola kaydırarak son açtığınız uygulamalara anında geçiş yapabilirsiniz. Bu yöntemlerle iPhone'unuzda aynı anda iki uygulamayı kullanmanın en pratik yolunu bulabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları izleyip beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın. Yeşniyi.